Selamun aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar, yıldız üyelik sistemi değişti. Şu anda test sunucusunda yıldız üyelik sistemine yeni bir açı getirmişler. Yani normalde sadece o ayın yıldız üyelik sisteminde yıldız üyeliğini alıyordunuz. O ayın belirlenen yıldız üyeliğini. Ama yenilenen sistemde size 5 tane seçenek sunuluyor. Mesela Kimmy'nin ölümcül sinir, Lunox'un kül çiçeği, Aldous'un tapınak korucusu, Grow'un buz golemi kostümünü herhangi birini seçerek alabiliyorsunuz. Evet, normalde nadir kostüm parçasından aldığımız bu kostümlerin üzerinde oyuna giriş yaparken star yazısı yani etiketi bulunmaz. Nadir kostüm parçasından aldığınız için nadir parçalarla. Ama yenilenen sistemde size verilen kostümlerden herhangi birini seçebiliyorsunuz arkadaşlar. 5 tane seçeneğiniz olacak ve herhangi birini seçtiğinizde o ay o yıldız üyelik kostümünü alacaksınız. Ama normal yeni çıkmış yıldız üyelik kostümünü alamayacaksınız. Bilginiz olsun. Ödüller yine aynı. Ödüllendirmeler yine aynı. Seviye ödülleri yine aynı. Bildiğiniz gibi işte mesela şurada 40. seviyede mesela şey veriyor. Kocaman gülümse ifadesini veriyor. Mesela son seviyede yine aynı o şey. 60. seviyede mesela saklı heykeli veriyor arkadaşlar. Ödüllendirmeler yine aynı. Avantajlar yine aynı arkadaşlar bu şekilde. Görevler yine aynı şekilde bu şekilde birinci aşama, ikinci aşama aktivite. Yenilenen mağaza, bakalım mağazada herhangi bir şey var mı? Yenilenen. Mağazada herhangi bir şey yok. Yıldız üyelik sandığı yine aynı. Her şey aynı. Ama yeni sistem gerçekten hoş olmuş arkadaşlar. İstediğiniz herhangi bir kostümü almak, bu ayrıcalık gerçekten muazzam. Önümüzdeki günlerde gelecek olan güncellemeler ile önemli bir değişiklik daha yapılıyor. Hesap merkezi özelliğinde arkadaşlar giriş geçmişi ekleniyor. Giriş geçmişi nedir? Arkadaşlar giriş geçmişi hesabınıza giren telefon modellerini, hangi saatte girdiğini, hangi tarihte girdiğini burada görebileceksiniz. Hesabınız herhangi bir şekilde çalındığında veya hesabınız şifresi herhangi bir yere, bir hesaba geçtiğinde ya da ne diyeyim şöyle, yani hesabınıza sizden habersiz birileri girdiğinde burada giriş geçmişi özelliğiyle hesabınıza giriş yapan telefonları, modellerini, saatlerini ve tarihlerini görebilmeye imkanınız olacak. Birkaç kişi sormuş, eski videolarımızda vardı ama yine de değinmek istedim. Mega Elmas etkinliğinde arkadaşlar sol tarafta bir bilet, sağ tarafta bir biletimiz var. Toplamda iki tane biletimiz var. Bunu bu şekilde değerlendirebiliriz aslında. Arkadaşlar buraya numara belirliyorsunuz. Mesela şurada satın al diyorsunuz. Burada nadir kostüm parçası satın alıyorsunuz bir tane. Ve nadir kostüm parçası satın aldığınızda burada size bir tane bilet hakkı veriliyor. 5 tane numaradan oluşan. Mesela şöyle belirliyorsunuz. 23, 94, şöyle 86. Şuradan istediğiniz numaraları belirliyorsunuz arkadaşlar.
Şuradan mesela şöyle numaralar belirliyorsunuz. Belirledikten sonra arkadaşlar onayla diyorsunuz ve bu sizin ilk biletiniz oluyor. İkinci numara için tekrar satın alıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Rastgele diyelim. Bunu da rastgele seçelim. Şu şekilde belirliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra bu numaralar bilet çekim yapılıyor arkadaşlar. Çekiliş bileti alıyorsunuz. Çekilişe katılmak için çekiliş yapılıyor. Buradaki numaralar için şurada sağ tarafta görüyorsunuz. Yani 5 numaradan herhangi bir numara tutarsa 10 elmas, yani 10 tane burada işte adını hatırlayamadım şimdi. Eğer 4 tane numaranız 4 tane numaranızdan tutarsa arkadaşlar, mesela 2 numaranız tutarsa dördüncülük ödülü, 3 numaranız tutarsa üçüncülük ödülü, eğer 4 tane numaranız tutarsa ikincilik ödülü ve hepsi aynı tamamen olursa arkadaşlar, 5 numara tamamen aynı olursa 218.683 elmas alırsınız. Evet, hayal gibi ama gerçekten çıksa mükemmel olmaz mı? Bu şekilde arkadaşlar etkinliğimiz kısaca değindim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.